Merhaba, yine biz geldik. Bu sefer şapkamızı yapacağız. Atkımızı bitirdik. Dilediğiniz uzunlukta yapıp daha sonra bir düğme diktiğiniz zaman atkımızı tamamlamış oluyoruz. Elbisemizi de yapmıştık daha önce. Biraz şöyle kameramızı yükseltelim. Evet. Görüldüğü üzere saçlarımızı da kısalttım. Ben söylemiştim ilk videoda saçları küt yapmayı planladığımı. Saçlarımızı da kısalttım. Bence sevimlicik bir şey oldu. Ee, şimdi şapkamızı yapacağız. Şapkamızı da bitirdikten sonra bebeğimizi tamamlamış olacağız. İki tane maviş bebeğimiz olacak. İki kız kardeş olacaklar yine. Şöyle. İki küçük kız kardeş olacaklar. El ele tutuşacaklar ve uykuya yollanacaklar. Şimdi şapkayı yapmak için krem rengiyle başlamak istiyorum ben. Diğer bebeğimizi yapmak isteyenler koyu maviyle başlayabilirler. Ben krem rengiyle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Başlangıç zincirimizin içine de batacağım. Toplamda beş adet ikili trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Arka e, delikten, yani back the loop dediğimiz yerden batıyorum. Ve yine ikili trabzan yapıyorum. beş tane. Bakıyoruz. iki, dört, beş. iki sık iğne daha. Pardon, iki zincir daha. Yine arkaya batıyorum döndükten sonra ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. Şu anda üçüncü sıramı yaptım. Toplamda otuz sekiz sıra bu şekilde iki zincir çekeceğiz.
Arka lobdan gireceğiz. beş tane ikili trabzan yapacağız. Toplamda otuz sekiz sıramız olacak. Şu an dördüncüyü örüyorum. otuz sekiz sırayı tamamladıktan sonra artık bunu birleştirip döne döne şapkamızı bitireceğiz. En sonucunda da bir tane pompon koyacağız. Onu da yine örerek yapıyorum ben. Siz isterseniz bir pompon makinesiyle de yapabilirsiniz ama bana örerek daha sevimli geliyor. Şimdi bunu otuz sekiz sıraya tamamlayalım. Sonra buluşalım. Evet, otuz sekiz sıramızı bitirdik. Şimdi başlangıç noktamızla bitiş noktamızı birleştireceğiz. Bunun için ben ilmek kaydırma yöntemi kullanacağım. İlmek kaydırma ile birleştirme yerimiz daha az belli oluyor çünkü. Şöyle ikisini beraber aldık. Şuradan bir tane daha yapalım. Bir zincir çekiyoruz. Bakın ilmek kaydırma ile yaptırdığımız yer daha az belli oluyor. Normalde bunu sık iğne ile yapmış olsaydınız biraz daha kabarık duracaktı. Şimdi bir tane zincir kısmının içine batıyorum. Bir tane araya batıyorum. Araya ikide bir batacağım. elli dörde denk getirmemiz gerekiyor bunun üzerine çektiğimiz sık iğneyi çünkü. Bu iki etti. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç ve elli dört. Şimdi ilmek kaydırmayla birleştireceğim. Ama birleştirmemi diğer rengimle yapacağım. Diğer ipimizi sıkıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Şimdi elli dört tane ikili trabzan yapacağız. elli dört ikili trabzanımızı yapalım. Ondan sonra bir eksiltmemiz olacak bir sonraki sırada. Eksiltmeyi beraber yapalım. elli dört ikili trabzanımızı yaptık. Sıra başına geldik. İplerimizi koparmıyoruz şapkayı yaparken, aklınızda bulunsun. Bir de ilk yaptığımız zinciri saymıyoruz. Şimdi renk değiştireceğiz. Yine ilmek kaydırma yapacağız ama diğer rengimizle yapacağız. İpimizi sıkıladık. Bir zincir, iki zincir. Şimdi yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Eksiltme yaparken bir, iki, üçünü birden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili trabzan yaptık. <clears throat> Eksiltme yaparken ön loblardan almıyoruz. Bir tane e, aldık ipliğimizi tığımızın üstüne.
İkisini bir arada çektik, birleştirmedik. Tekrar ikisini bir arada çektik. Üçünü birlikte çekiyoruz. Bir eksiltme yapmış oluyoruz. Sıra başına gelelim. Ee, bir sonraki renge geçiş yapalım. Sıra başına geldik. Diğer ipimize geçiyoruz. Yine sıramızı C C ile kapatacağız. Diğer ipimizle, yani ilmek kaydırma ile kapatacağız. Diğer renk ipimizle ipimizi sıkılıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine bir yarım çekiyoruz. iki yarım çekiyoruz. üç ilmeği beraber alıyoruz. Yani bu sefer altıda bir eksiltme yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir yarım çektik. iki yarım çektik. Üçünü beraber aldık. Sıra sonuna gelelim, tekrar buluşalım. Sıra sonuna geldik. Şimdi bu sırada da e, yine renk değiştirme yapıyoruz. Her sırada diğer renge geçiyoruz. Bu sırada beş ikili trabzan, iki, üç, dört, beş ikili trabzan, bir eksiltme yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Renk değiştirerek üç e, ikili trabzan bir eksiltme sırasını da tamamlayalım. Tekrardan buluşalım. üç e, ikili trabzan bir azaltmamızı da bitirdik. Şu anda elimizde yirmi dört adet ikili trabzan var. İki sıra, yani bir sıra kahverengi, bir sıra e, krem rengi, hiç alt arttırma eksiltme yapmadan yirmi dört e, ikili trabzan yapacağız. Şimdi bu sıradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki dedik. Sıra sonunda bir tane eksiltme yapacağız. Şimdi yirmi üç tane ikili trabzanımız oldu. Her sırada sıra sonunda bir tane eksilterek toplamda on tane ikili trabzana düşeceğiz. Toplamda on sıra dedim ama on iki sıraya düştükten sonra ikide bir, ikide bir, pardon, e, her sırayı ikisini bir, ikisini bir alarak, yani her sırada, her seferde azaltma yaparak toplamda altıya düşürmüş oldum ve kapattım ben şapkamı. Biraz fazla sivri olduğunu düşünüyorum. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Ee, bir önceki şapka için, bu bebeğimiz için, topuzlu olan bebeğimiz için yaptığımız şapkada ise üçte bir azaltma, yirmi dört ikili trabzandan sonra e, bir sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyorsunuz. Daha sonra bir de bir azaltıyorsunuz. Bir sıra yine eksiltmeden, e, arttırmadan örüyorsunuz. Sonrasında hepsini azaltarak toplayıp e, kapatıyorsunuz şapkayı. Şimdi şapkamın ucunu dikeceğim. Pompon yapımına geçeceğim. Şimdi bu bebeğimizin saçları farklı olduğu için ben şapkasını da farklı yaptım. İki modeli de yine anlatmış olduğum bir videoda aynı Bayan Mini ve Bay Mini gibi kim hangisini isterse onu uygulayabilir. Şapkanın ucunu dikip kapattım. Tekrar anlatıyorum. Bakın bu şapkayı yapmak istediğinizde, koni şeklinde olan şapkayı yapmak istediğinizde yirmi dört ikili trabzana düştükten sonra bir sıra yirmi dört ikili trabzanı arttırma eksiltme yapmadan örüyorsunuz. Ee, onun arkasından bir ör, bir azalt, bir ör, bir azalt şeklinde azaltıyorsunuz. Yine bir sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan örüyorsunuz. Sonra hepsini azaltarak şapkayı kapatıyorsunuz koni şeklinde olan için. Bunu zaten az önce uzun uzun anlattım. Ee, on ikili trabzan demiştim. on iki tane ikili trabzana geldiğimde ben hepsini azaltarak şapkayı kapattım. Şimdi pomponumuzu yapacağız.
Yine sihirli halkayla başlıyoruz. altı tane sık iğne yapıyoruz içine. üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Her sık iğnenin üstüne iki sık iğne yaparak on iki sık iğneye çıkıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı tane arttırma yaptık. Şimdi bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift örüyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Toplamda on sekiz sık iğnemiz oldu. Şimdi hemen bir bakıyorum. üç sıra arttırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğnemizi örüp gelelim. Şimdi bir sık iğne, bir azaltma yapıyoruz. Toplamda altı tane olacak. iki, üç, dört, beş ve altı. altı azaltmamızı yaptık. Şimdi biraz pomponumuzun içini dolduralım. Küçük şeyleri doldurmak daha zor oluyor ama yaşasın makas ya da elyaf cımbızı. Şimdi altı tane eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı ilmek kaydırma olarak kapattık. Şimdi pomponumuzu şapkamıza dikeceğiz. Sonra şapkamızı bebeğimizin kafasına dikeceğiz. Yine her zamanki gibi her ilmeğin tek tarafını ön tarafını alarak çekip kapatıyoruz pomponumuzu. Şapkamızın ucuna şimdi bunu dikeceğiz. Ay. Evet, sağlam olduğunu inanana kadar diktik. Şimdi ben bunun üstüne birkaç defa böyle ipimi saracağım. Elimi şöyle yapıp pompomumun etrafından geçirip sıkılaştıracağım. Bir kere daha göstermek için tekrar yapıyorum. Bakın şöyle çeviriyorum elimi, pomponu içerisinden geçiriyorum. İpimizi yine içeriden yürütüyoruz. Kesiyoruz. Krem rengi ipimizden alacağız biraz. İpim bitmek üzere, o yüzden dağıldı iyice. Şapkamızı dikmek için ucunu düğümledim. Şimdi gelsin bakalım küçük hanım. Biraz kamerayı yukarıya alacağım ki dikerken yine tripodu devirmeyeyim. <clears throat> Biliyorsunuz o konuda çok maharetliyim.
Şimdi dileyen şapkayı düz takabilir. Ama ben yan daha güzel durduğunu düşünüyorum. Şöyle yapayım. Şöyle yan olarak bebeğimizin kafasına dikeceğim. Ve pomponu da şöyle öne alarak şapkaya e, monte edeceğim. Evet, gizlenmiş olacak, tamamdır. Şimdi kafanın üzerinden herhangi bir yerden girdim. Zaten düğümümü içeriye gizleyeceğim çekerek. Şu şekilde iğne ardı yaparak bebeğin kafasına şapkamızı monte edeceğiz. Kafanın herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz bunu nereden isterseniz. Ben şapkayı yan olarak monte edeceğim. Arzu eden bunu düz olarak da takabilir. Tabii ki. Lastiğini örerken biraz acele ettim. Sanırım biraz bol olmuş. Siz daha sıkı örün. <clears throat> Elinizi biraz sıkı tutun yani. Saçlar araya karışmasa her şey daha kolay olacak <laughs> sanki ama.
Çok az kaldı. Unutmayın, sık iğne olarak dikmelisiniz ki sağlam olsun. Sık iğne değil, iğne ardı. Ay, bazen terimler birbirine giriyor beynimde. İğne ardı olarak dikiyoruz. Evet, şimdi burada düğüm yapalım, bir sıkılaştıralım. Daha sonra yine kafamızın herhangi bir yerinden çıkış yapıp ipimizi kesebiliriz. Evet. Şapkamızı da diktik. Şimdi pomponumu ben şöyle öne almak istiyorum. Bunun için de şöyle şuraya dikeceğim bu şapkanın uç kısmını.
O kadar sıkı sıkıya dikmenize gerek yok. Evet. Maviş bebeğimizi de bitirdik. Yeni videolarda tekrardan görüşmek, buluşmak üzere. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, özgür kalın hanımlar.